Olay D altı yüz elli beş karayolu üzerinde bulunan bir benzin istasyonunun içinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Hasan Y ve İrfan I, Hasan Y ve İrfan I plakasız bir motosikletle benzin istasyonuna geldi. Şahısların hareketlerinden şüphelenen istasyon çalışanları durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler yaptıkları kontrollerde motosikletin sahibi olmadıklarını belirledi. Motosikleti on güvercin karşılığında aldıklarını belirten şahıslar motoru aldıklarını belgeleyemeyince motor yedi Emin otoparkına çekildi. Ayrıca şahıslara sokağa çıkma ihlalinden dolayı cezai işlem uygulandı.
Hayır. Çantayı almış. Ya da kayıt, kayıt da yok. Tamam o zaman. Şahsa, şahıs oynamış oldu. Ondan dolayı teşekkür ederim. seksen bir Konya Giresun iki yüz yirmi dokuz plaka sayılı Kalk. Tamam, al ben çek.